Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Biliyor musunuz ben harika resimler çiziyorum. Dünyanın en iyi ressamlarından biriyim. İnanmıyor musunuz? Başlıyoruz. Tabii ki bu sanatsal yönümü tamamen adalet için kullanacağım. İlk önce polisimizi seçelim. O piti piti karameli sepeti. Şu anda anladığım kadarıyla bir zanlıyı arıyoruz. Aşağıya yeşil bir tişört çiz diyor. Tabii efendim, ne demek? Bu tamamen bizim işimiz. Şöyle gel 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 gel. Evet. Sağ kolu pek olmadı gibi ama neyse artık yeşili tıklayalım ve onu güzelce boyayalım. Boyama işlemini çok iyi yapamadık sanki, ne dersiniz? Aslında bize biraz yardımcı olsalardı fena olmazdı hani. Neyse artık karalama gibi gözüküyor. Sonrakine geçiyoruz. Siyah gözlük takıyordu diyor. Hmm, siyah gözlüklerimiz. Aa pardon, sil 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 olmadı. Önce siyahı alalım. Ondan sonra gözlüklerimizi çizdik. Yani berbat gözüküyor ama galiba bugün pek havamda değilim. Bitirdik. Bakalım şu anda suçluları gözlemliyoruz. Hangisi olabilir acaba? Siyah gözlük takıyordu ve yeşil tişört ama onun gözlüğü yok. Devam ediyoruz. Hangisi olabilir? Tişörtümüz yok. Şapkamız da yok. Henüz kendisiyle tanışamadık. Şu olabilir mi acaba? Tutuklansın mı diyor. Aa, olmadı. Yani buradaki adamın tişörtü ve gözlükleri gözükmüyor. Bunun zaten bir de şapkası var. Acaba bu olabilir mi? Bunun tişörtü de kazak şeklinde. Hay Allah, epey zorlandım şu anda. Bu olabilir mi peki? Tutuklansın mı diyor. E hadi bakalım. Bu da mı değil? E bir de bunu deneyelim o zaman. Ve suçluyu nihayet bulduk. yüz dolar kazanmışım. Bugüne göre hiç fena değil. Kusura bakma dostum, biz de böyle. İşte polisimiz çalışmalarına devam ediyor. Ve sonraki vakadayız. Hırsız kırmızı saçlıydı. Hemen kırmızıyı alıyorum. Size söylemiştim. Acayip resim çizerim. Bu bir erkeğe benziyor sanki. Şöyle birer tane perçem çizelim. Evet. Şöyle saçlarını rastgele çizelim. Hiç fena olmadı yani. Sıradaki yüzünde çilleri mi vardı? O zaman onun içinde kahverengiyi alalım. Minnak minnak şöyle çiller yapalım. Yes. Bir de kravatı varmış. Kravatı ne çizsek? Lacivert olsun hadi. Laciverti aldık şöyle. Evet. Biraz yamuk oldu sanki. Ve bitirdik. Kravata bakar mısınız? Yanında duruyor. Kim olabilir? Şimdi ipuçlarına bakalım. Kırmızı saçlıydı. Kravatlıydı. Ama hepsinin yüzü siyah siyah bunların. Ben de anlayacağım şimdi. Hangisi kravat giyebilir? Şöyle bir göz atalım. Bir dakika. Kravatın altına siyah pantolon iyi gitmez mi? Evet evet, bunu seçiyorum. Tamam, bir tutuklayın, icabına bakarız artık.
Aa, tek seferde bildim. İnanmıyorum. Bir keresinde onu hırsızlık yaparken görmüştüm de hıncımı almış oldum işte. Ne alakaysa artık. Ve işte parmaklıkların arkasında çizdiğim yamuk kravattan eser yok. Polis amcayı değiştirsek mi? Berber dükkanı hırsızı mı? Rapor kartı. Hücre arkadaşıyla arkadaş oldu. Belaya bulaşmadı. Aşçı olarak çalıştı. Berber dükkanında ne çalmış olabilir acaba? Dükkancı da onu affettiğine göre serbest bırakalım gitsin hadi. Böylece dosyası kapandı. İyi karar. Sanırım dersini aldı diyor. Polis abimiz de değişmiş gördüğünüz gibi. Ve sıradaki vaka. Yine yeşilli birisi geldi. Saçları açık kahverengiydi diyor. Acaba bu seferki bir kız olabilir mi? Ama silüet gene erkeği gösteriyor. Peki tamam, şöyle çizelim. Bu seferki saçlarını dağınık bırakmış olsun. Çılgın bakan gözleri vardı diyor. Bu ne demek oluyor? Yani gözlükleri yoktu. Çılgın bakan derken acaba gözleri mavi olabilir mi? Kocaman gözler çizelim şöyle. Evet. Başka nesi varmış? Ve kılık değiştirmişti diyor. Acaba palyaço muydu, şapka mı takıyordu? Rengarenk kırmızı çiçekli bir elbise giymiş olabilir mi? Mesela şöyle kırmızı kırmızı çiçekleri olsun. Demiştim size harika bir ressamım diye. Çiçeklerim harika oldu. Ve suçluların yanına geldik işte. Tesadüfe bakar mısınız? Kırmızı ceketli birisi de var orada. Kılık değiştirmişti diyor. Şu üçüncü şahıs bizim tarife çok yakın. Başka kim olabilir? Bu da çok yakın. Fakat kahverengi saçlıydı diyor, onu unutmayalım. Hangisi olabilir? Bu adamın saçları kahverengi değil. Şurada saç hiç gözükmüyor. Kıyafet de gözükmüyor. Ve gerçekten yüzünü, kılığını değiştirmiş. Sen gel bakalım böyle. Ay inanmıyorum, kafasından dumanlar çıkıyor ve sinekler uçuşuyor. Evet evet, eminim bu bu. Hayır maalesef. Peki bu olabilir mi? Ama bunun hiç saçı yok. Çılgın bakan gözleri vardı diyor. Çılgın bakan gözler neredesin acaba? Bir dakika, bu adamın saçı da peruk duruyor. Ve bu da kılık değiştirmiş. Sen gel bakalım böyle. Sinirlendi. Evet, suçluyu bulduk. Ve işte turuncu kıyafetiyle parmaklıkların arkasında. Ve işte şüpheli raporumuz geldi. Soyguncu mor kıyafetler giyiyordu diyor. Hemen mor kıyafetlerimizi alıyoruz. Kıyafetler derken o zaman bir tane gömlek çizelim. Modacı mı olsam acaba? Çok güzel çiziyorum, çok. Şu çizgilerin ahengine, şu uyumuna bakar mısınız? Hiçbir mağazada satılmayan şahane kıyafetler. Ler dediğine göre o zaman bir tane de pantolon çizelim. Evet, bu da harika oldu. Muhteşem ikili. Sıradaki saçları bağlıydı diyor. Nereden bağlı olabilir? At kuyruğu mu yoksa üstten mi? Saçlarını kahverengi yapalım. Muhteşem çizimlerimle Saçını da at kuyruğu yaptık. Biraz topuza benzedi ama neyse artık. İşte suçlular bizi bekler. Şu anda suçlular bizi görmüyor. Cam arkasındayız. O yüzden rahat durabiliriz. Mor kıyafetleri var diyor. Hayır hayır, seni tutuklamayacağız. Bir dakika, burada bir tane mor kıyafet gördüm. Burada da gördüm. Hepsine mor kıyafet giydirmişler. Şaşırtmaya çalışıyorlar bizi. Saçları arkadan topluydu dediğine göre bu zat olmayabilir. Ama bu olabilir çünkü saçları gözükmüyor. Saç bilgisi bizde. Bu da olabilir. Saçlarını toplayıp şapkasına saklamış olabilir. Önce bunu seçelim. Tutuklayın. Suçlu ayağa kalk. Ne? Bildim. İnanmıyorum. Kusura bakma dostum, artık parmaklıklar arkasındasın. İşte yeni bir şikayetçi geldi. O gün yağmur yağıyordu diyor. Yağmur yağdığı için elinde bir şemsiye olabilir mi? O zaman şöyle güzel bir şemsiye çizelim. Evet, siyah oldu ama olsun artık. Onu da eline verelim şöyle. Haydut mont giyiyordu diyor. Mont genellikle kahverengi olur. Şöyle kocaman kaba kaba bir şey olsun. Evet. Çizimlerimle nasıl da göz dolduruyorum. Hayran kaldınız değil mi? Yorumlara yazın. Evet, kahverengi. Şahane. Markasız bir mont. Çünkü marka bana ait. Ve rengi mordu diyor. Tüh, ben kahverengi yapmıştım. Ne olacak şimdi? Sil onu, sil sil sil. Şaheserime morla devam ediyorum. Evet, mor bir palto. Böyle bir paltonun satıldığını pek zannetmiyorum ama neyse artık. Evet, çizimlerim devam ediyor. Şöyle güzel iki tane de düğme yapalım. Benden bu kadar arkadaş. Peki bu yağmurun altındaki suçu kim işledi? Mor paltosu vardı diyor. Yağmurun altında dediğine göre birazcık ıslanmış olabilir. Oo, burada gene sinekler uçuşuyor. Kim ıslığa benziyor? Çabuk ortaya çıksın. Aa, bu da ayakta uyuyor. İnanamıyorum. Yağmurun altında ıslandığına göre uykusu gelmiş olabilir mi acaba? Tutuklayın bakalım. Maalesef. Mor paltosuyla uyumlu olsun diye acaba pantolonu da mor seçmiş olabilir mi? Tutuklayın bakalım. Mor paltosu olan başka kim olabilir acaba? Acaba suçlu nerede? Ve nihayet suçluyu bulduk. Ve artık parmaklıklar arkasında. Bir dosya açılıyor. Ödül treni üçkağıtçısı bol bol basketbol oynadı. Yemek için kavga etti. Oo, her gün yatağını yaptı. Yani ikiye bir hatalar yapmaya devam ediyor. Serbest kalmasın, hapishanede tutmaya devam edin. Kavga çıkartmasaydın o zaman kardeşim. Siz bu oyunu oynarken neler yaptınız? Abone olmayı unutmayın sakın. Arkadaşlarınıza çok çok selamlar. Bu videoyu onlarla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bay bay.